Cihaz iptaldeyken kırmızı ışık tıklayan, iptaldeyken cihaz kapalı konumda. Sağa sola fonksiyon hareketli tuşumuz var. Isı ayarını, sıcaklık ayarını cihaz kendisi zaten otomatik olarak yapıyor. Değiştirmek isterseniz tuştan değişebilirsiniz. Zaten değiştiğiniz zaman burada gösteriyor. Kalan süre dediğimiz iki saat sonra yıkamaya başlasın veya üç saat veya beş saat sonra yıkamaya başlasın. Ek bir süre yani. Sıkma devrini cihaz kendisi ayarlıyor. İsterseniz bu tuştan değişebilirsiniz. Aynı şekilde. Lekeler dediğimiz çok lekeli, vişne lekesi vesaire olduğu zaman bunu kullanabilirsiniz. Ön yıkama istersek buna basıyoruz. Ön yıkama tuşumuz bu. Bastığımız zaman mesela işte bir saat otuz, otuz dakikaydı. Bastım. bir saat elli yedi dakikaya falan çıkıyor ortalama. Kolay ütüleme dediğimiz özellik kırışık azaltma. Yani e, sıkma devrini düşürür. Hassas durulama da aynı şekilde ek durulama yapar cihaz. Hepsini verdikten sonra en son cihazda e, başlat tuşuna bastığımız zaman cihaz çalışmaya başlar. Deterjan gözümüzün büyük göz ana yıkama gözü, orta göz yumuşatıcı gözü, küçük gözü ön yıkama gözü. Ön yıkamaya bastığımız zaman iki göze birlikte deterjan koyuyoruz. Basmazsak sadece büyük göz ana yıkama gözü.
Bu kadar.